Onay arayışı içinde başarımızı başkalarınınkiyle kıyaslarız. Başkalarının görüşlerine fazlasıyla önem vererek, duygularımızı onların yargılarına teslim ederiz. Peki ya gerçek mutluluk ve tatminin yolu başkalarını izlemekten değil, içimize dönmekten geçiyorsa? Bugün, kendimizi başkalarıyla kıyaslamayı bırakıp kendi yolumuza odaklanmanın bilgelik dolu derslerini keşfedeceğiz. Bunu da Budizm'in zamansız öğretileri aracılığıyla yapacağız. Modern dünyada sürekli başkalarının başarıları, mutlulukları ve elde ettikleri şeylerle çevriliyiz. Onlardan ilham almak doğaldır, ancak bu durum sıklıkla zararlı bir şeye dönüşebilir, kıyaslama. Kendi kendimize, yeterince başarılı mıyım? Neden onlar kadar iyi değilim, diye sormaya başlarız. Oysa bu da, bu sürekli kıyaslamanın bir yanılsama olduğunu öğretir. Gerçek yolumuzdan bizi saptıran bir dikkat dağıtıcıdır. Çünkü ıstırabın kökeni olan bağlanma, çoğu zaman başkalarına odaklanmaktan doğar. Mutluluğumuzu onların başarısına ya da onayına bağladığımızda, kaçınılmaz olarak hayal kırıklığı yaşarız. Çünkü bu, bizi asıl önemli olan şeyden uzaklaştırır, kendi gelişimimizden. Budizm'de geçicilik kavramı vardır. Hayatta her şey, insanların başarıları ve başarısızlıkları dahil, gelip geçicidir. Eğer her şey geçici ise, neden başkalarının kazandıklarına bu kadar sıkı tutunalım? Neden onların hayatlarını kendi değerimizi ölçmek için bir ölçüt haline getirelim? Kendimizi sürekli başkalarıyla kıyaslamak, sonsuz bir memnuniyetsizlik döngüsüne yol açabilir. Bugün sahip olduklarımız bize yeterli gelir ama yarın yeni bir şeyin peşine düşeriz. Oysa asıl huzur, dış dünyaya bakarak değil, içimize yönelerek bulunur. Buda'nın öğretileri, bu içsel farkındalık yolculuğunda bize rehberlik eder. Meditasyon, düşüncelerimizi ve duygularımızı yargılamadan gözlemlememizi sağlayan bir uygulamadır. Meditasyon yaparken kendimize iç dünyamızı keşfetmek için alan açarız. Gerçek özgürlük ve huzur, başkalarının hayatına bakarak değil, kendi içimize dönerek bulunur. Düşüncelerimizi yargılamadan gözlemleyerek, onların gökyüzündeki bulutlar gibi gelip geçmesine izin veririz. Bu uygulama, zihnimizi daha net görmemizi sağlar, kıyaslama duygusu ortaya çıktığında bunu fark edip bırakabiliriz. Böylece düşüncelerimiz üzerindeki kontrolümüz güçlenir ve başkalarının hayatlarına duyduğumuz bağlılık yavaş yavaş kaybolur. Zamanla gerçek bilgelik gelişmeye başlar. Anlarız ki huzurumuz başkalarına değil, tamamen kendimize bağlıdır.
Farkındalık, sati, dikkatimizi içinde bulunduğumuz ana tam olarak getirme pratiğidir. Bu anı bölmeden, başka şeylerle oyalanmadan, tamamen şimdiye odaklanırız. Farkındalık geliştirdiğimizde, başkalarının ne yaptığıyla ilgilenmek yerine kendi eylemlerimize, düşüncelerimize ve çevremize dikkat etmeye başlarız. Böylece her an kendimizle bağlantı kurma ve hayat yolculuğumuzu kucaklama fırsatına dönüşür. Farkındalık, kıyaslamayı bırakmamıza yardımcı olur çünkü gerçekten şu anda olduğumuzda, kendi yolumuzun yeterli olduğunu fark ederiz. Tatmin, santosha, elimizdekilerle huzur içinde olma pratiğidir. Başkalarının sahip olduklarını istemek yerine, şu an sahip olduklarımızın güzelliğini takdir etmeyi öğretir. Gerçek mutluluk, dış dünyadan değil, içimizden gelir. Her an, her nefes için şükrettiğimizde, daha fazlasına sahip olmanın değil, elimizdekilerle yetinmenin gerçek doyum olduğunu anlarız. Buda'nın sekiz aşamalı asil yolu, doğru niyet, doğru eylem ve doğru farkındalık üzerine kurulu bir yaşam sürmemiz için bize rehberlik eder. Bu öğretiler, dikkatimizi başkalarına değil, kendi düşüncelerimize, eylemlerimize ve ruhsal gelişimimize yönlendirmemizi vurgular. Peki, odağımızı başkalarından kendimize nasıl çeviririz? İşte Budist bilgelikten ilham alan bazı pratik adımlar. Dış onaya olan bağlılığı bırakın. Günümüz dünyasında, çoğu zaman başkalarından onay aramaya şartlanmış bir dünyada yaşıyoruz. Oysa bu da bize gerçek mutluluğun dışarıdan değil, içimizden geldiğini öğretir. Kendinize şu soruyu sorun: başkalarının onayına ihtiyacım var mı, yoksa kendimi olduğum gibi kabul edebilir miyim? Hayır, ihtiyacınız yok. Değerinizi başkalarının yargılarıyla değil, kendi eylemleriniz, düşünceleriniz ve kişisel gelişiminizle belirlemeye başlayın. Birinci günlük meditasyon pratiği. Kıyaslamanın dikkat dağıtıcı etkisinden kurtulmanın en güçlü yollarından biri meditasyondur. Küçük adımlarla başlayın, günde sadece beş dakika bile yeterlidir. Sessizce oturun, derin nefes alın ve düşüncelerinizi yargılamadan gözlemleyin. Kıyaslama düşünceleri ortaya çıktığında, onlara bağlanmadan gelip geçmesine izin verin. Bu uygulama, dikkatinizi dış dünyadan kendinize çevirmeyi ve içsel farkındalık kazanmayı güçlendirir. İkinci hayatı rekabet değil, yolculuk olarak görmek. Hayat bir yarış değildir. Herkesin yolculuğu kendine özeldir ve kendi hızında ilerler. Yaşamı bir rekabet olarak görmek yerine, kendi ilerlemenizi takdir etmeyi öğrenin. Başkalarına imrenmek yerine kendinize şu soruyu sorun: benim hayattaki amacım ne? Ona odaklanın ve başkalarını geçmeye çalışmak yerine kendi gelişiminizi öncelik haline getirin. Üçüncü şükran pratiği. Şükretmek, odağımızı başkalarının sahip olduklarından kendi elimizdekilere kaydırır.
Her gün birkaç dakikanızı ayırarak, hayatınızdaki güzel şeyleri takdir edin. Bir deftere şükrettiğiniz üç şeyi yazın. Bu küçük ama güçlü alışkanlık, zihniyetinizi eksiklikten bolluğa çevirir ve tatmin duygusunu artırır. Dördüncü, sosyal medya tüketimini sınırlamak. Sosyal medya, günümüzde kıyaslamanın en büyük tetikleyicilerinden biridir. Her kaydırma hareketi, başkalarının başarılarını önümüze serer. Ancak unutmayın, gördüğünüz içerikler, gerçeğin yalnızca özenle seçilmiş bir kısmıdır. Farkındalıkla sosyal medya kullanımınızı sınırlandırarak ve gerçek anlara odaklanarak, zihinsel huzurunuzu koruyabilirsiniz. Beşinci, dış dünyaya odaklanmanın tehlikesi üzerine bir Budist hikaye. Buda'nın öğretilerinde, dikkati dış dünyaya fazla vermenin zararlarını anlatan güçlü bir kıssa vardır. Zehirli ok hikayesi. Bir adam, zehirli bir okla vurulur. Ancak yarasını iyileştirmek için yardım aramak yerine, ok hakkında her şeyi öğrenmekte ısrar eder. Bu oku kim attı? Hangi ağaçtan yapıldı? Nereden geldi? Tüm sorularının yanıtlarını alana kadar oku çıkarmayı reddeder. Bu da, adamın bu gecikmesinin onu ölüme götürebileceğini öğretir. Çünkü asıl mesele okun kim tarafından atıldığı değil, onun zaten yaralanmış olmasıdır. Bu yüzden odaklanması gereken şey, sorular değil, şifadır. Aynı şekilde başkalarının başarılarına, hayatlarına ve görüşlerine odaklandığımızda, kendi yaralarımızı ve büyümemizi göz ardı ederiz. Başkalarını izlemek, hayatı anlamlandırıyormuşuz gibi hissettirebilir ama aslında bizi en önemli şeyden uzaklaştırır, kendi iyileşme ve gelişim yolculuğumuzdan. Buda bir keresinde şöyle demiştir. Huzur içten gelir, dışarıda aramayın. Şimdi, kıyaslama tuzağını bırakmanın zamanı geldi. Başkalarından onay beklemek yerine, kendi yolculuğunuza, büyümenize ve gerçek huzurunuza odaklanın. Gerçek tatmin, yalnızca kendimize döndüğümüzde ortaya çıkar. Eğer bu mesaj sizinle uyum sağladıysa, bugün bir an durup düşünmenizi öneririm. Belki beş dakika meditasyon yapabilir veya kendinizi başkalarıyla kıyaslamayı bırakmak için atabileceğiniz bir adımı yazabilirsiniz. İlk adımı atın ve dikkatinizi kendinize çevirin. Eğer bu öğretileri faydalı bulduysanız, lütfen beğenin ve paylaşın. Daha fazla Budist bilgeliğiyle huzur ve anlam bulmak için takipte kalın. Bir sonraki buluşmamıza kadar, iç huzuru bulun, ana sadık kalın ve kendinize gerçek olun.